Bakın bunda ne yapacağız? Ne bunda ne yapacağız?
Ay siyahi oldum. Ve şapkam da yeşil.
Ay ben kadınsın.
elli beş yaşındayım.
Ben kaç yaşında olduğuma bakmadım. Ka- kadın mıyım?
Erkeksin, siyahisin, şapkan yeşil, mavi değil.
E, kadınsın, siyahisin, şapkan turuncu.
Evet zaten... Ha, tamam. <laughs> O zaman bölüme başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni Viscera Cleanup Detail videosuna hoş geldiniz. on dördüncü bölümdeyiz. Bugün yanımda Zehra Şevval var. Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
<laughs> Core Sample haritasındayız. Bu haritayı şimdi girdik daha. Karakterlerimizi tartışıyorduk zaten. İzlemişsinizdir.
<laughs>
Yani ne yapacağız şimdi? Bu harita modlu bir harita gibi sanki ama modlu değil. Oyunun kendi haritalarından birisi.
Yok değil. Aa, Crips Crips var.
Evet, yerde krepsler var. Patates cipsi. Cips falan da diyebilirsiniz.
Ana.
Evet.
Açma. Açma, açma, açma. E, sırası sıra değil. Sırayla. İlk önce bir buraya.
<laughs> Sırası değil. <laughs> Şu an sen ışınlanmaya başladın ya.
Ah, ilk önce şunu.
Öf ya. İnternetin gitmeye başladı.
Yo, internetim iyi. Bakayım bir internetime. Yo, internetim iyi.
Az önce bir robot oldun. Konuşurken bile. Şu an şu an iyi geliyor sesin.
Yo yo, internetim iyi.
Bu tarafta da açılacak bir kapı var gibi. Evet.
Bir dakika.
Bu kapılar...
İnternet
Evet, internetin gitti.
internetim iyi olması gerekiyor.
Evet. Evet, internetin gitti.
İnternetim iyi, internetim iyi, internetim iyi, internetim iyi, internetim iyi.
Artık İstanbul'a dön. Artık İstanbul'a dön.
İnternetim iyi, şu an iyi, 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 iyi.
Aha, az önce videodan izlersin kendi sesini. Dona dona konuşuyordun.
Çünkü neden biliyor musun? Aşağıya bağlanmış bilgisayar kendi kendine. Şimdi onu düzelttim.
Bunun için burası tamamen açılmıyormuş. Ama şu kapıyı kilit girerek şifresini çözerek mi açacağız?
Yo, direkt açabiliriz. Açayım mı?
Yok yok, gel.
Ama ne yapacağız?
<laughs> Biraz merak etsinler.
Oraya yukarıya çıkmayalım. Yukarısı ikinci kat. İkinci kat orası. Bu a- aşağı ineceğiz.
E, açma açma dedin bana.
İlk önce burayı temizleyelim diye yaptım.
O zaman ben parmak basıyorum buna.
<laughs> Bas.
Beep.
İlk önce burayı temizleyelim diye yapmıştım.
Oo. Tamam. Sen asansörü temizleyelim dedin herhalde. Sırası değil dedin de ikinci kata çıkacağız sandım.
Evet.
Oo, burada değişik şeyler var. Bunları lazer silahıyla mı kapatacağız?
Onları süpürge lazerle yapacağız. Evet. Ya.
Oo, buralarda mavi bir mineral taşı gibi bir şey var.
Ananı satayım. Çöp var burada.
Ama insan bacaklarından falan çıkmış mineral taşı. Çok kötü gözüküyorlar. Ne yapıyorsun? Bu ne?
Çöp.
Burada bir makine var da çalışmıyor gibi.
Ee, burada kutumuz nerede? Kutu. Kutu. Kutu kutu pense. Ehe he he.
Oğlum bu sıkıntılı bir şey. Ne bu? Şey mi? Kemer mi bu? <laughs> Şeyde giyiyorlar ya.
Klavye.
W W E. Ama klavyeymiş. Evet. Senin dediğine bakılırsa.
Burayı da açıyorum. Kutu yerini bulamadım çünkü. Gel sen aç.
Bu- Buralar kan değil mi? Neredesin?
Ya. Buradayım buradayım.
Açıyorum. Bip.
<laughs> Açacak çok yer var ve ayak izlerimiz çıkmıyor mu? Burada ne var?
Çıksa da bir şey olmaz.
Ha, kapının diğer girişiymiş. Bip. Tüm kapılar açık ya şansımıza. Oo, burası çok değişik bir yer harita.
Heh, tamam, kutu yeri buradaymış. Oley be.
<laughs> Sanki bilmiyordum.
Vallahi bilmiyordum. Hatırlamıyorum yani.
Boom, kutu ver bana.
Bilmemezdim de.
Hatırlamıyor muydun?
Hatırlamıyordum. Tamam. İlk önce şu iç tarafı temizlememiz gerekiyor ya.
Evet, geliyorum. Ama şeyi bulmadık. Su yerini ve fırında bulmadık.
Hayır, ilk önce çöpleri bula şey yapalım.
Ama suyu bulamazsak her yer kan olacak. Ayaklarımız kan olacak. Oo, oo, dur dur dur.
Ya arkadaş ya.
Ne yapıyorsun? Kutuyu göre göre yanından geçmedin işte ben de.
Yanından geçiyordum ben. Hayır, vallahi ben yanından geçtim. <laughs> Yanından geçtim.
<laughs> Direkt kutunun üstünden geçtin ve benim de üstüme.
Kendi oyunum, kendi oyunumda.
Şu an sen neredesin?
Kutu almaya gideceğim sarı.
Yok oldun.
Sarı kutu.
Işınlandın.
Ama bağırsak attı bana ya. Tüh.
Hmm, diğer tarafa doğru gidersek de başka... Ha, su, su da buradaymış, tamam.
Tamam.
Şu ortadaki bir şey gibi bir şey var. Kara delik gibi bir şey var. Buraya mı atacağız çöpleri?
Hayır.
<laughs>
Yakma yeri orada hemen orada.
Oo.
Ver lan kutu.
Wow, süpürgem kirlendi bile. Ve basarsan ayakların kirlenecek. Ve kirlendi ayakların. <laughs> Kirlenmemişler. Gidip su getireyim de. Bu haritada bir F P S düşük gibi bak, fark ettiysen.
Biraz. Sanki. Ver lan kutu.
Biraz sanki. Süpürgemizi temizleyelim. Aman diyeyim suyu dökme. Buradan çekeyim de. Oo. Hayır hayır hayır. <laughs> Bir sürü pislik. Evet. Bu harita birazcık geniş bir harita arkadaşlar. Ortalama üç saat diyor. Biz bu haritayı dört beş saatte bitiririz. Yani bu haritanın ilk bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Büyük bir haritaymış bu. Diğer oynadığımız haritaların en büyüğü medium'du. Bu large'mış. Ve değişik bir harita.
Yani
Çok fazla şey var yapmamız gereken.
büyüğün büyüğü.
Evet. Yok büyüğün...
Yani medium'un büyüğü. Pardon, medium'un büyüğü. Yanlış.
Ya aslında very large yok galiba.
<laughs> Büyüğü büyüğü.
Giant var. Giant large'dan daha küçük. Medium'la large arası. Ama en büyüğü zaten. En büyük haritalardan birisi bu. Bence.
Bana kova getirir misin please?
Su kovası mı?
Yes.
Neredesin?
Yakma yerindeyiz. Başlangıç.
Tamam.
Kovayı verirse yok getireceğim. Getiriyorum. Yakma yeri mi?
Yes.
Yakma yerini görmedim ben.
Az önce senin hayır, senin az önce bir burada kristal çıkmış bacandan macandan dediğin yer.
Ha. Aa, buradaymış zaten fırın. Ha, ben az önce fırını gördüm ve fırını gördüğümü unuttum.
Yay. Evet.
<laughs>
Ay, vurma vurma.
Böyle bir şey yok.
Etrafa saç sıçratıp sonra şey yapıyorsun.
Yok ya, çok sıçratmadım. Bu arada fırlatırsak fırının içine doğru, fırının içinde patlıyorlar. Bak oh. <laughs> Sağ tuşla bırakırsak kırılmıyorlar ama. Oh. Evet, çalışmalar hızlı başladık. Şöyle çok fazla bir kristal kalmadı yerde. Ateş ışığı gözümü alıyor biliyor musun? <laughs>
Benim de alıyor.
Oh, oh, oh. Niye bana geçirip duruyorsun bugün ya?
Sana geçirmiyorum.
Şu flash'ı yere koyayım, buluruz bunu. Ortada duruyor koridorda. Yani burada yakmamız gereken çok fazla şey var aslında değil mi? Bu ateşin başında böyle.
Evet. Bak mesela bu e,
Mesela bunları büyük ihtimalle özel bir yere götürmemiz lazım bu arada.
olabilir. E, bir dakika.
Çünkü bunlar container diyor bak.
Olabilir.
Yok, content diye geçiyormuş.
Konteyner şurada olabilir.
Sample content.
Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor?
Evet. Haritanın ismi zaten Core Sample. Buraya kutular gelecekmiş. Crates. Ama bu content'i nereye koyacağız bilmiyorum. Sample content. Caution. Uyarı.
Buluruz bir yer. Evet. İlk önce şu şeylerden bir
Oo, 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 oo.
kurtulalım da.
Bu ne bura?
Hayır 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 hayır. Kapat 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 kapat.
Nasıl kapatacağım? Nasıl kapatacağım?
Kapat tamam tamam. O ışınlanma şeyi. Heh, tamam kendi kendine kapanıyor. Oh.
<laughs>
Oh. Oh. Ha, bardağı bunu atmıyorsun.
Tüm tuşlara bastım.
Dur bunu atmıyorum, bunu atmıyorum.
Bunu har- haritanın diğer tarafına götürürsek kapatma tuşu yokmuş bu arada.
İşte o kendi kendine kapanıyor.
Kendi kendine kapanıyormuş.
O ışınlandırma şeyi. Ay, hayır.
Ha tamam. Taşıyabiliyormuşuz.
Kırmızıları e, iki tane kırmızı var. Bir tanesini ay çıkamıyorum ya.
İki tane kırmızı derken.
İşte o ikisi de kırmızı. Birbirine ba- birbirine bağlılar.
Eğer elim... Tamam, bunun ikisi birbirine bağlı değil mi şu an?
Tam bağlılar.
Tamam, bunu haritanın diğer ucuna koyduğumuz zaman elimizde kutu varken ışınlansak gelir miyiz buraya?
Evet.
Yani elime bir sarı kutu alsam direkt oraya geleceğim.
Evet.
Bir deneyelim hemen.
Evet.
Böylece şeyleri
Ya da sarı kutuyu sen ışınlamayacaksın. Sarı, sarı kutuyu onun üstüne koyacaksın. Sarı kutu buraya gelecek.
tamam işte böylece kutuları hızlıca taşıyabiliriz. Ve çöpleri de hızlıca götürüp yakabiliriz. Çalış bakalım. Aldım kutuyu elime. Tek ben mi geleceğim yoksa kutum <laughs> gelecek mi? Of!
Sen geldin. Tek sen geldin.
Tek ben geldim. Ha, bu da demek oluyor ki kutuyu gönderirken bir kişi burada olacak, bir kişi diğer tarafta olacak. Kutuyu sadece bu şekilde göndereceğiz. Tamam, o zaman bunu yakma fırınının yanına koyuyorum. Çöp yakacağımız zaman
Bir şey diyeceğim. Bunları sonra götürelim.
ışınlarız. Aa, buradaki hoparlörü de yakalım.
Sa- e, kutunun içine, mavi kutu içine koyalım onları sonra.
Evet, onları koyup götürelim.
Işınlanma şeylerini.
Bu haritadan alacağımız şeyler belli. Aa, burada da var. Dört tane varmış ışınlanma şeyi.
Yay. Krips krips.
At at çöplerin hepsini. Ya klavyeye bak, sanki W W E şampiyonluk kemeri gibi. Hop. Hop. İsmini doğru söyledim mi bilmiyorum bu arada. Oh, wow.
Aa baksana. Bunu gördün mü?
Bakayım. <laughs>
Bunu da götürelim.
Nasrettin Hoca'nın hikayesine döndü bu. <laughs> Kazanı çoğaltmışız gibi oldu.
E, çok tatlı.
<laughs>
Oha bu ne? Ama bu he çalışmıyor demek. Bunu da, bunu da götürebiliriz.
Bu ne filan diyorsun. <laughs> Bilmiyor musun bunun ne olduğunu?
Bir, ama e, hayır vallahi bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Silah dur dur.
Çoğu şey
Ne yapıyorsun ya?
gittin sandım.
Nasıl gitti sandın, önümde duruyorum.
Ben de çünkü gittin gözüküyor. Ben de gittin gözüküyor.
Hayır. Hareket etmedim bile.
İnternetten dolayı.
Yani <laughs> ya bir de diyorsun internetim iyi kötü değil.
İnternetten dolayı. Vallahi gittim ben de. Bardak
Yani Hollanda'da büyük ihtimalle tek kötü internet olan sizsiniz.
yok hayır. Bence dönem dönem bir şeyler oluyor.
Dönemle alakası yok ya.
Bilmiyorum vallahi. Belki de öde ödememiş olabilirler faturasını.
Ya da e, <laughs> bedava kullanıyorsunuz herhalde.
<laughs>
<laughs> Şu bardağı yakalım mı, ne yapalım ya?
Arkamdan çekil.
Her yer bardak oldu. Oh wow wow.
Sen bilirsin. Yakabilirsin, yakabilirsin.
F P S düştü ya.
Bardakları yak gitsin.
Yine kendime geldim neyse ki. Bu harita oldukça büyük. Yakabildiğimiz her şeyi yakalım. Çünkü oy dur, dur, kırılacak kristal. Girmiyor fırına. Sığmıyor.
Kutu yansın ilk önce bir ona göre yap.
Tamam, hepsini sıkıştırdım. Her şeyi sıkıştırdım.
Aa, burada insan cesedi var.
Bak fırının yanındaki koltukta yanıyor diyecektim, yanmıyormuş. Bu insan cesedi mi? Al, kırdın kırdın.
Bir şey olmaz. Kırmadım, kırmadım.
Bir tane sarı kutu getirelim ya. Hop, boşmuş bu. <laughs> <laughs>
Bunu sen yaptın ama.
Ya karşılaştık, çarptım işte, ne oldu? Bunlar kırılınca etrafa saçılıyorlar. Hiçbir şey olmuyor bu arada.
Saçılıyor.
Hiçbir şey olmuyorlar hani. Az önce kırıldı, hiçbir şey yok yerde.
Göstereyim ne olduğunu.
Gösterme ya. Kıramıyorsun ki zaten. <laughs> Beceremiyorsun da. <laughs> Göstereyim ne olduğunu. Aa, süpürgeyle çıkmıyorlar.
Ya.
Ya. Aa, ananız. <laughs> Ampul gibi patlıyorlar. Şöyle <laughs> şunu da koyayım. Şu flash'ı da yine koridordakinin yanına koyayım. Bu arada duvara falan vurduklarımız kayboluyorlar. Hani şu an iz çıkmadı. Ben kutuya vurdum, patladı.
Sen bunu doğru düzgün koy koyamamışsın. Dur, daha doğrusu şuradaki bardağı alsana.
Ya onu giderken koyarız ya.
Heh, şuradaki bardağı.
Işınlanma şeylerini nereye koyacaksın? Bardakların yerine ışınlanma şeylerini koymamız lazım.
Tamam işte. Yanına koydum. Ba- Aynen bardakları al. Şuradaki pislikleri de alın.
Bardakları kırmızı kutunun içine atacağız. Minik kutu.
<laughs>
Evet. <laughs> Kutunun doğurduğuna inanıyorsan öldüğüne de inanırsın.
Minik kutumuz var.
Merhabalar.
Minik kutumuz var.
<laughs>
Burada var mı çöp başka?
Hop, şunu da şöyle koyalım. Burası da bayağı sıkıntılı bir yermiş. Ve su lazım aslında. Buraya bir sürü su, su getirmemiz lazım. Ben buraya su ışınlayayım. Fırının yanına su ışınlayacağım, tamam mı? Hatta ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
Işınlanma aletlerinden birisini sarı kutu çıkaran cihazın yanına koydum.
Birisinde.
Birisini de su, su çıkaran cihazın yanına koyalım.
Aynen.
Bu, bu sarı kutunun şeyi olsun.
Aynen öyle.
Bir diğer suyu da getiriyorum. Şunu alıyorum.
Al.
Bunu da fırının yanına koyalım.
Hmm.
Hop hop. Şöyle. Aslında fırının yanına koymayalım bunu. Koridorun ortasına koyuyorum su, su şeyini.
Hey, kendi.
Flashların yanına. Tamam böyle. Bir bakayım. Hop şöyle. Ama buradan oynatmamız gerekecek. Şurayı düzeltmek için. Neyse sonra oynatırız.
Allah.
Ne oldu? <laughs> Fırını kapatınca <laughs> korktum.
Beni de götürmeye çalışıyor fırın içine.
<laughs> Fırının içine düşeceğim mi sandın?
<laughs> He.
Yanacaksın. Nan nan nan. Ver bakayım suyu. Au au. <laughs> Işınlanma cihazını öyle bir koymuşum ki benim olduğum tarafı hariç her yerden duvara doğru çevirmişim, basılmıyor. Hop, gönderiyorum suyu. Kabul et postayı. Suyu aldın mı yenisini göndereceğim.
Aldım.
Sanki çok uzak bir yerden gönderiyormuşum gibi var ya. <laughs> İki adımlık yer gönderiyorum. Ver bir tane de. Hayır hayır, çöp verme. Lanet. Hop.
Ah, az kalsın flash'ı yakıyordum. Dur bir dakika, almadım. Alıyorum. Aldım.
Yani makine zaten çöp verdi. Kutu göndereceğim şimdi.
Kutunun şeyi nerede?
Dur, kutu, kutu, kutunun fırının yanında. Direkt yakacaksın gönderdim kutuyu.
Ya.
Ya. Evet evet.
Ya dedim. Ya demedim.
Ya. Hollanda öğrendiğin tek şey hayır ve evet demek.
Ne? Hayır. Başka şeyler de öğrendim.
<laughs>
Burada sadece ikisini kullanıyoruz sadece.
Evet, hayır. Evet, hayır.
Alsjeblieft. Lütfen.
<laughs> Lütfen ne demek?
Alsjeblieft.
Astoplift ne?
Alsjeblieft.
Astoplift mi?
Evet.
Benim söylediğim gibi mi? Efendim?
Bir daha söyle.
Astoplift.
Alsjeblieft.
Astoplift. Söylüyorum işte.
Ya. Tamam, doğru.
Ben doğru söylüyorum da sen yanlış söyledin.
Ney?
Ney? <laughs> Ney ney?
<laughs>
Yani ney deyince hayır demek. Yeah deyince yeah deyince yeah deyince evet demek.
Ya.
Astoplift deyince de ha, lütfen demekmiş. <laughs>
Evet. <laughs>
Yeah, Astoplift. Gönderiyorum.
Evet. <laughs> Çok iyi. <laughs> Yeah. Alsjeblieft.
Hayır, kutunun içindeki çöp gönderdi ya. Böyle bir şey yok.
Bakayım.
<laughs>
Allah'ım sadece onu mu yolladı ya harbi?
Kutunun içi ağzına kadar çöp dolu, tamam mı?
Allah sana geri gönderiyor. Sana geri gönderiyor.
Geri gönderme.
<laughs>
Kutu var, bir sürü şey var burada. Çöpe at ya konu, kutuyu tekrar göndermeye çalışacağım.
Alamadım çünkü kutudan. Ondan tamam gel aldım.
Nasıl? Geri mi geliyor şu an? Ha.
Yok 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 aldım.
Kutuyu kaldırmıştım. Ya kutunun içi ağzına kadar çöp dolu ama arkadaşlar bunu akıl edememişler herhalde. Ya. Gönderiyoruz. Evet bakalım. Gidiyor mu? Hay ananı ya. Bir tane bir tane gönderiyor ya. O zaman buradan sadece sarı kutu göndereceğiz. <laughs> Ya bunu elimle getiriyorum ben. Hayır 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 hayır. Ya bu parça niye sürekli düşüp duruyor ya? Hmm, o zaman içi dolu bir şey gönderemiyoruz. Sadece su gönderebiliyoruz içi dolu. Onun dışında sarı kutu ve suyu göndermek için bunu kullanabiliriz gibi duruyor şimdilik sadece.
Olabilir.
Hmm. O zaman sarı kutu ve su cihazının iki tane cihaz var ya, onların başında ışınlanma cihazları dursun. Bu diğer şeyleri taşıyabiliriz. Gereken yere taşırız, direkt oradan ışınlarız.
Olabilir. Evet. Mantıklı.
Hı hı, evet. Ben bu fikri sevdim.
Hı hı, mantıklı.
Burada bir sürü insan cesetleri var.
İlk önce bir burayı halletsek, kutuları falan taşısak buradaki yakındaki bir etrafı temizleyip yapsak bunu.
Oh, oh. <laughs> Tamam olur. Nasıl istersen.
Sen neresi? Ama işte onun için e,
Peşindeyim.
şunları da yapmamız gerekiyor ya. Heh, buldum.
Neyleri? Neyi buldun? <laughs> Sen o kadar <laughs> buldum diyorsun. Bu taraftan da alabiliyordun zaten o süpürgeyi. Niye o kadar döndün oradan? <laughs> Ha, tekrardan kristale dönüştüler. Kristalleri topladık yerden.
Ya.
Ya.
Yes. Evet.
Ya. Ha, fırının içinde de kristal oldular. Ama yanıyorlar yine. Lan süpürgeyi dolaşmadan da alabilirdin. Niye dolaştığını sordum <laughs> az önce.
Ne bileyim ben düşünemedim onu.
<laughs> Yani kolunu uzatsan orada. Niye tek tek fırına taşıyorsun sanmıyor. Burada kutu var. Hmm. Ki buraya zıplayarak da çıkılıyormuş. Bu şeyler var ya, korkuluklar. Aşağıdan zıplayarak yukarıya çıkabiliyormuşsun.
Hmm.
Yani <laughs> hiçbir zaman yolu kullanmamıza gerek yokmuş.
<laughs>
<laughs> Şöyle koyalım. Hop. Oh. Tamam. Bu kristali de koyuyorum. Ve son kristali de aldım ve koyuyorum. Evet, kutuyu da tekrar şöyle. Boom. Evet, burada başka bir şey kalmadı gibi. Şu konteyner gibi şeyler var.
Allah.
Oo, daha üst kata çıkacağız. Evet. Üst katı gördüm şu an.
Evet.
Tepemizde üst kat varmış.
Evet. Ah.
<laughs> Ne yapıyorsun acaba şu an? Bir tane daha süpürge yok mu ya, ben de alayım. Ben de vurayım pışt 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 diye. Evet, bu kutuyu yakalım.
Sen makinayla şunu makinayla şey yapsana. Bu makinayla şu çatlakları vuracaksın.
Neyi makineyle yap? Evet, bu çatlakları nasıl kapattığımızı gösteriyorum arkadaşlar. İlk defa kapatacağım ben de. Şevval, şimdi sen söyle, ben takip edeyim talimatlarını.
Makineyi şuna vuracaksın işte. Ha, bu şey ize vur.
Bir, evet, ize vuruyorum. Ne yapacağız?
Basıp tutacaksın. O böyle yok oluyor. Tam gitti.
Evet, zaten ben bunun ustası olduğum gibi için hani kurşun kapatma gibi bir şey. Yani kurşun deliğini kapatma gibi bir şey. Aynı şekilde bunları da kapatıyoruz o zaman.
İyi, evet. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi az sıkarsak böyle kor halinde sıcak bir şekilde duruyorlar. Tamamen sıkıp yok etmemiz lazım gibi. Ama bunlar şey gibi böyle sık çek yapsam.
Öyle yaparsan belki yakabilirsin. Şimdi burası neydi?
Yo, yine gitti.
Kutu yeriydi.
Sürekli basılı tutmamıza gerek yokmuş bu arada. Sürekli bas çek bas çek yaptım, yine gitti.
Bunlar kutu mudur acaba? Baksana be.
Bunlar kutu niyetine mi geçer? Bir baksana be.
Neredesin? Bunlar kutu niyetine mi geçiyor bilmiyorum işte. Başka bir yer varsa oraya koyarız. Şimdilik kutu yerine düzelim hepsini. Kutulardan ayrı köşeye düzelim ama. Bir köşeye bunları düzelim, bir köşeye kutuları düzelim. Onun dışında şu buradaki son ışığı şeyi de kaldırıyorum.
Anasını
Tamam. Evet. Oo, suyu döktüm. Neyse, suyu dökmüşken gelecek bölümde temizleriz suyu. <laughs> Şevval kutunu koy yanıma gel. <laughs> Evet, bir bölümü daha burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Gelecek bölümde kaldığımız yerde devam edeceğiz. on dördüncü bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
mavi en sevdiğim renk.
Sağlıcakla kalın. Mavi en sevdiğin renk.
Bak mavi. Mavi. <laughs> Hoşça kalın.
Evet, sen neyi seviyorsan ben de onu seviyorum. <laughs> Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bay bay.
Bay bay.